Lay lay lay. Ha? Oğlum ne yapıyorsun? Onlarla oynanmaz oğlum. Şimdi seni yaktım. İğne. Ah, oğlum beni kesti. Şimdi gel buraya. Sana küçük eniştenin silahıyla saldıracağım. Oğlum onlarla saldırılmaz. Gerçek o. Gerçek o. Anam gerçek o. Ah. Atamadım. Oğlum bak böyle yap şimdi. Haça, anladın mı böyle? Ne oldu lan? Bak oğlum böyle yap. Yapsana oğlum. Yapsana oğlum. Yapsana oğlum. Niye yapmıyorsun? Tamam, onlarla oynanmaz bak. Onlar gerçek birisine zarar. Oğlum kendine mi koydu? Hayır. Ah, beni fena akladın ama şimdi. Kötü düştüm. Gel buraya. Hoça.
İstediğim kılıcı buldu Şu an çok sinirim var.
Tam vakti.
Çok sinirim.
Hanginiz gelecek? Tamam sen gel. Hurra. İlerlesin oğlum. Çat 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 çat. Haça. Adama gir. Aa, ana. İkimiz birlikte düştük. Benim belim kırıldı, adamın ayağı kırıldı. Şimdi gel buraya. İkimizi de sapladılar. Ama sana daha da çok zapladı. Oh. Ve oh. Oy. Oy. Şimdi son olarak da siz gelin. Bakalım hanginize karşı. Hayır, sen kaldın. Yeah.